Tipe bak, burna bak, gözünü göremiyoruz. Bunun da göbeğinden kendisini göremiyoruz ya. <laughs> Ya kızım benim bir emekli maaşımı çekecektim de bana bir verebilir misin ya? 300 bin lira olması lazım. Öyle biliyorum ben ama. <laughs> Ana, paraların sahibi geldi. Abi yanlış gelmişiz. Biz bir arkadaşa bakacaktık. Niye böyle hemen bağırıyorsun ya? Topla topla. Arkadaşlık yok artık. Buradan sonra arkadaşlık yok. <laughs> Gördüğün her şeyi topla. Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta dünyanın en büyük soygununu yapmaya çalışacağız. Hızlıca oyunumuza başlayalım. Sanırsam kanaldaki ilk hikaye oyunu diyebiliriz. Bu arada siz nasıl büyük küçülüyorsunuz lan? Şuradan mı? Aa, küçük var, büyük var. Ben de küçük olayım. Kafam <laughs> kocaman oldu. Bu ne oğlum? <laughs> Abi bana da lollipop alır mısın abi? Ben de şeker istiyorum. Tiplere bak ya. Oğlum herkes mi küçük? Babamız galiba Fatih. Neyse çok sorgulamayacağım. Burada fareler mareler var. Tam var ya soygun havası şu an. Bir çocuk olarak soygun yapacağız galiba. Neyse. Hızlıca başlayalım. Aa, bu ne oğlum? Oturduğumuz yere bak. Aa, planlarımız burada galiba. Bunları çok göstermeyeyim. Lazım olacak. Bizim planımız çünkü ya, değil mi? Bu ne lan bu arada? <laughs> Tipe bak oğlum. Bu ne ya? Bizden bu, bizden. Bu da küçük boylu. Göbeğe bak bunu. Bu ne oğlum? Tipler çok tatlı duruyor. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım size. Bu aralar Dlive üzerinde yayın yapıyorum. Eğer katılmak istiyorsanız açıklamada bulunan linkten gelebilirsiniz siz de. Aa, dur dur dur. Planı anlatacak galiba. Efendim kardeşim. Hadi gidelim, hadi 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 hadi. Biz heyecanlıyız, hadi. Tipe bak. Oyunun en büyük Big of Bank of Roblox. <laughs> Bir şeyler sallamışlar ama. Aha, bankaya gidiyoruz şu an. O arabanın üstünde ne var bu arada? Neyse çok sorgulamayacağım. Aha kaza. Oğlum bir sürmeyi de bilmiyorlar ki bunlar ya. Neyse. Geldik mi geldik, sorun yok. Aha da bankamız. Tiplere bak tiplere. <laughs> Oğlum bunun tipi çok tatlı ya. Tipe bak, burna bak, gözünü göremiyoruz. Bunun da göbeğinden kendisini göremiyoruz ya. <laughs> Şimdi bu gece sanırsam bu bankada kalacakmışız ve şimdi bankayı araştırmamızı istiyorlar. Aa, burada bir şeyler var. Aa, kek var. Alabiliyoruz mu? Alınmıyor galiba. Anlamadım. Başka neler varmış? Birazcık araştıralım bakalım. Planları falan var diyorlar da hiç güvenmiyorum bu tiplere. Neyse. Hadi yine <laughs> güvenelim, ne yapalım. Burada bir şeyler var mı? Burada da yok. Oğlum her şeyi mi aldınız? Ne yaptınız? Ne yapıyoruz şu an? Aldım sonunda. Heh, kekim var artık. Yiyeceğiz gel. Yiyek mi birlikte? Tipe bak, koca kafalılar gibi ya. <laughs> Ya kızım benim bir emekli maaşımı çekecektim de. Ay oğlum ayıcık. Ben bir emekli maaşımı alacaktım da bana bir verebilir misin ya? 300 bin lira olması lazım. Öyle biliyorum ben ama. <laughs> Bu arada buraları açarsak ne oluyor? Burada bir şeyler var mı? Yokmuş orada da. Hay arkadaş. Ayıcık senin mi? Yo, benim o. Aa, burada oda var. Burada ne var? Bu ne böyle? Aa, ben buranın içine girerim bak ha. Vallahi içeride kola falan varsa alırım ben buradan. <laughs> Aa, para var yerde. Para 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 para. Oo, 100 para 100 para alırız. Pasta da varmış, alalım. Aha, içeride durmamızı söylüyorlar. Sanırsam yavaştan göreve başlıyoruz. Bu ne lan? Lan oğlum bu bizim adam değil mi? <laughs> La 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 diye geliyor. Tipe bak ya. Bir de kadın kıyafeti giymiş. Göbeğe bak, tipe bak. Oğlum bunlar inanacak mı şimdi sence şuna? He? Ulan bir insan düşünür, buna inanılır mı be? <laughs> Şuna bak. Hayda, cidden inandılar galiba. La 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 diye geldi ya.
<laughs> Aha, onunla ilgilenirken biz de şu an içeri daldık. Helal lan Lars. Vallahi var ya, yakışıklısın mı diyeyim, nesin, güzel misin diyeyim <laughs> bilemedim. İltifat bile edemiyoruz ya. Şimdi burada sanırsam saklanacağız birazcık. Hemen girdiler odalara ya, şuna bak. Neyse ben de şuraya gireyim o zaman. Aa, burada kola var. Kola, kola, al, al, al. Kimse görmedi, kimse görmedi. Hepsi benim. Tamam tamam. Sorun yok. Kimse görmedi abi. Gene hep birlikte buraya saklanak. Kapa abi kapıyı. Heh. Salih nefes bak, darlığı çekiyorum ben, yapma. Ne olur oksijen lazım bize. Birkaç saat burada beklemişiz sanırsam. Lan nefes bitti arkadaş, oksijen şiş kaydım ya. Heh, şimdi ne yapıyoruz? Telefon mu çalıyor? Telefon çalıyor diyorlar da nasıl telefon ya? Bizde telefon mu varmış? Aha, bizim boss konuşuyor. Şu minik vardı ya. Tamam, şu an işimiz iyi gitmiş, sorun yok. Ve asansöre gitmemiz lazımmış ama asansör nerede? Koş koş koş. Buradan levye aldık ve asansör mü kıracağız? Ne yapacağız oğlum ya? Bir şeyler yapıyoruz ama. Dal bakalım, dal dal dal. Kapıyı kırdık. Aa, burada bu ne oğlum ya? Fare kapanları var burada. Lan dur, ittirme beni. İttirme beni. Lan oğlum ayıp değil mi ya? Vallahi ayıptır ya. Asansör nerede? Yukarıda galiba asansör. Aa, burada galiba <laughs> şeyler var. Bankanın yöneticileri falan var. Para var. Bu ne oğlum ya? Aha, asansörü bulduk. Hayda, burada biri var. Beyler ne olacak şimdi? Kardeş sen uyu ya, ne olacak ya? Uyu uyu. He öyle. İyi uykular. Bıyığa bak, kafam kadar zaten. Aha uyandı. Hay arkadaş. Bu göbekle bizi dövemez ki. Vallahi bu göbekle bizi döv, helal olsun sana diyecektim. Ne oldu lan ona? Kaslara bak. Hayda. Abi ben savaşmam. Ben savaşa her zaman karşıyım. Size bıraktım. Halledersiniz siz. Ben bakmıyorum. Burada müzik kutusu varmış ya. Onunla oynayacağım ben. Bizimkiler de hiç acıma yok ha. Pataküte yok ettiler adamı. Adama kafa atıyorlar. Dur ben de vurayım birazcık bari ya. <laughs> Tamamdır. Bayılttık kendisine. Şimdi kaçıyoruz sanırsam aynen. Bitti mi? Oyun bitti bence şu an. Kolaydı abi, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oğlum sizdeki bu isimler ne bu arada? Hadi girin girin, 5 saniye kaldı bak, sonra dışarıda kalacaksınız ya. Hadi be, kalmadı dışarıda. Bir an ümitlendim de. Bizi kaçırıyorlar. Oğlum düştük mapus damlarına yine ya. Hay arkadaş. <laughs> Nereye geldik şimdi? Bizimkiler de burada. İkinci kata gelmişiz. Siz nasıl geldiniz ya? Biz yarım saattir burada plan yaptık. Aha, şimdi güvenlik sistemini kapatmamızı istiyorlar ama nasıl kapatacağız? Burada hiçbir şey yok. Bu ne? Onlar da bir şeyler hazırlıyor sanırsam şu an. Aa, şu kapılar kırılıyormuş sanırsam. Gir bakalım. Allah kafama kafan diyor. Kafama kafam fı. Ya ben enden gitmesem olmaz mı ya? Aa, bir yerlere geldik. Bura nere? Kasa var. Açalım abi, bedava kasa. Biz bence şu an bankayı soyuyoruz. Dur oğlum, şu kırmızıya değdim senin yüzüne ya. Ya üf. Bunlar yüzüne kırmızıya değdim. Bir de parayı onlar aldı ya. Ben bir şey yapmıyorum ya. Vallahi gidiyorum ben. Bir tane daha kola içeyim. Canım kalmadı zaten. Aa, buradan aşağı gidiyoruz. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan da yukarı gidiyoruz. Ben yine çarptım değil mi onlara? Lan yine çarptım. Hay arkadaş. Şöyle. Nereye gidiyoruz hiçbir fikrim yok bu arada. Buraya geldik. Biz zaten az önce alttaydık. Üst üste çıkıp biz buraya gelirdik de neyse. Burası mı şimdi geleceğimiz yer? Aynen. Burasıymış. Her şeyi yok etmemizi istiyor. Her şey derken bilgisayarları falan sanırsam aynen. Yok et abi, yok et. Ulan şimdi içim yanmıyor değil vallahi bunları yok ederken. Oğlum satardık ne güzel ya. Biz bankaya soyuyoruz. Bunlar da aradan giderdi işte miş gibi. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Levye ile yok ettiğimiz şeye bak ya. Aa, üstte para var. Dur dur. Kimse görmeden alayım ben onu. Heh, aldık. <laughs> Aa lan bunlar güvenlikmiş. Niye vurmuyor diyorum bunlar da. <laughs> Sen hadi, sen onları halledersin kardeşim. Şöyle bir kek de yiyeyim ben orada. Heh, mis gibi ya. Acaba yukarıdan şunları vurabilir miyiz? Yok, vurulmuyormuş. Lan bir dur oğlum ya, dur. Tamam, ben bir şey yapmıyorum. Vallahi memur bey. Şurada kırdıktan sonra sanırsam işimiz bitiyor buradaki. Ve kırdık abi, çok güzel. Ama benim de işim bitiyor şimdi. Aha kırdık. Vallahi gitti güvenlik sistemi. Ama bunlar gitmedi. Biri artık şu güvenlikleri halledebilir mi? İlla ben mi yapayım ya? Aa dur. Lan asansör nerede? Dur dur dur, koş koş koş. Yetişemeyeceğiz ya. Memur beyler, siz de gelmek ister misiniz bizimle? <laughs> Vallahi 5 saniye kala yetiştik ha. Salih gelemedi değil mi? Ya ulan keko Salih ya. Yetişemedi. Aha. Biz adamların yanına düştük direkt. Ay arkadaş ya. Avuçlarıyla buldular bizi. <laughs> Bunlar ne konuşuyor bu arada ya? Ya ne alakası var? Asansörde kimse yok ya. Ne alakası var? Ay, kimse yok bence yani şu an. Arkadaşlar etten duvar diye bir taktik vardır, bilir misiniz? Bana ondan yaparsanız çok memnun olurum. Ben şuradan bir pizza alayım. Bir de can doldurayım kendime, tamamdır. Ulan siz kime vuruyorsunuz lan? Siz hayırdır oğlum? Gel lan gel gel gel. Heh, tamam, birini aldık. Şunu da alalım. Oğlum bizim kadar hala kasa açıyor ya. Lan 2 dakika durun da şunları bir halledelim. Sonra açın kasanızı. Bu arada benim canım gıdım. Buradan atlayabilir miyim bilmiyorum, açık konuşayım. Aa Harun düştü. <laughs> Keko. Harun! Ya Harun ittirdi beni. Canım gitti ya. Vallahi var ya Harun. Hesabına sana sorarım. Burada yemek varmış. Dur yemekleri toplayayım bari ben ya. Canım kalmadı ya. Keko Harun. Şimdi ne yapıyoruz? Kod mu arayacağız? Burada nasıl kod arayacağız? Girelim bakalım bir içeri. Burada yok kod. Üstte mi acaba? Aa burada. 81 53 4 81 53 4 81 53 85 53 4 80 80 neydi lan? 81 53 4 müydü? Aynen. Sonra tamam, güzel. Doğru bilmişiz. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz oğlum ya? Bir yere gidip gidip duruyoruz ama anlamadım ben de. Şu an asansör 3'e geldik ama asansör kilitliymiş. Gidebileceğimiz bir yer sadece burası var sanırsam. Bizimkiler valla kasa içi kapışıyorlar ya. Birbirlerini yiyecekler resmen. Yukarı mı çıkacağız? Aynen yukarı çıkıyoruz. Lan yanlış yönden çıkmışım ben ya. Hop şöyle parkur yeteneklerimiz. Bizimkiler hala bir şeylerin peşinde ya. Oğlum aç gözlü olmayın azıcık ya. Aha anahtarı bulduk, çok güzel. Şöyle alalım hemen anahtarı. Aşağı adam akıllı atlarsak tamam, güzel. Tamamdır. Bu sefer asansörü açmışız. Hızlıca abi. Koş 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 koş. Vallahi 20 saniye bence çok az bir süre ya. Bizimkiler yetişemiyor <laughs> bazen kekolar. Hemen bu asansörümüze de binelim. Arkadaş ne çok asansör var burada ya. Kafam döndü. Ne yapıyoruz anlamadım ki ben. Aha yine gidiyoruz. Mapus damlarına düştük. Aha geldik lan kasaya. Vallahi geldik. Bizimkiler buraya dinamitleri koymuş döşemiş hepsi. Allah'ım tipe bak. Taburenin üstünde duruyor anca ya. <laughs> Dinamitler hazır. Patlatalım artık hadi. Ne bekliyoruz oğlum? Hadi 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 hadi. Bekleme yapma. Aha kim bu, kim? Bu kim abi? Nokta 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 diye bir yazım olur arkadaş ya. Ne yazıyor? Bir adam akıllı konuş bizle ya. Yüz yüze gel ya. Aha geliyor galiba. <laughs> Ne oluyor lan? Ana! Paraların sahibi geldi. Abi yanlış gelmişiz. Biz bir arkadaşa bakacaktık. Niye böyle hemen bağırıyorsun ya? Abi vallahi yanlış geldik ya. Yanlış anlama bak. Şey yapma yani. Abi adam <laughs> ne yapıyor oğlum? Beyler ben bununla gram bir iletişim kurmam. 12.000 canı var adamın. 12.000 can derken abi. <laughs> Beyler bence bir kaçış yolu buluruz biz buradan. <laughs> Salih'e yazık, şunların üstünden çıkabiliyoruz mu? Yo. Adam Beyblade oldu ya. Lan böyle bir saldırı stili mi var oğlum ya? Aha bizimkiler yer bulmuş, tamam sorun yok. Saklan abi buraya. Göremez bizi. Zaten minnacız ya. Boş ver. Neyi yakalayalım? Bir şey diyor. Bize bir şey mi atacaklar bunlar? Muz mu? Ne alaka oğlum, muz ne yapsın bize? Lan dur, dinamit atıyorlar. Lan dinamit. Oha dinamitler hasar veriyor bize. Oğlum onu atmanız lazım. Bize değil ya. Aha muz geldi. Bu ne? Bu da hasar vermiyor. Yo. Buna gelse ne olacak? He, muzlar sadece buna hasar veriyor.
Dinamitlerse bize veriyor diyecektim. Öldüm. Lan nasıl ya? Ulan arkadaş. Neyse en azından canlanma varmış ya. Bir an korkmadım değil. Tamam geri geldim ya. Ne ölmesi kardeşim? Abi bir dur, daha yeni geldik bir dur. Anladığım kadarıyla dinamitler bize, muzlar da boss'a vuruyor. Niye ikisi de ona vurmuyor anlamadım. Çok sorgulamayın. Yani bu tipten ne beklersiniz ki? Gel bayım gel gel gel. Gel hele. Bir an 12.000 canla kapışacağız sandım da iyi ki kapışmıyormuşuz. Direkt muzlarla patlatıyormuşuz onu. Şu an Beyblade diye vallahi arkadaş. Utan la kendine, utan utan. O kadar param var, Beyblade'e dönüşüyorsun. Herkes muza gelsin. Lan dinamit attılar buraya. Tamam. 5000 canı kaldı. Bayağı azaldı. 2-3 muzluk işi var şu an. Tipe bak tipe, göbeği zaten bize bir dalsa göbekle duvardan duvara sektirecek bize ya. Numan'ı mı atalım? Mantıklı aslında. Gel ben de seni vururum oğlum. Gel gel, yattı zaten. Oha geldi geldi, tamam tamam, şaka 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 şaka. Koşun abi muza. Kardeş geleceğim mi? Hadi be, şurada duruyorsun, cam basıyor bir de, ayıptır ya. Gel artık şuraya hadi. Vallahi koca adamı muzla yok ediyoruz ya, ben daha ne diyeyim ya. Bu acaba son canım olacak bilmiyorum. Lan kafamıza kafamıza atıyorlar her şeyi ya. 1000 canı kaldı, son bir muzluk işi kaldı ama bizimkiler dövmeyi daha çok tercih ediyorlar sanırsam. Saldırın lan. Levye ile dövelim oğlum bunu. Levye ile be. Vur kafasına kafasına. Neyse abi şey ya, ta şaka yaptık tamam oğlum. Muz atın artık ya. 740 canı kaldı. Risk atmaya gerek yok bence. Muz at muz. Alo minnak kafa. Muz at artık. Heh muz attı tamam. Herkes gelsin. Hala spor yapıyor. Kardeşim illa ben de mi yapayım? Anlamıyorum ki ya. Heh gel karşılıklı spor. Gel bakayım. Abi uyudu ama. Hay arkadaş. <laughs> Ya kardeşim gel artık şuraya ya. <laughs> Abi canı kaldı. Dur vururum kafasına. Vur kafasına vur. Heh şöyle ya. Sen kime karışıyorsun ya? Sen hangi renk buraya geldin bu arada? Allah Allah. Neyse çok sorgulamayacağım. Kardeşim ne sandın bizi sen he? Tipe bak, tipe dans ediyor bir de. Bir ses geldi ama cidden o neydi? Aha parti bitti diyorlar. Parti derken <laughs> Yoix ne ya? Aha da kasayı patlattık. Mis gibi abi. Ya durun durun ben de geleyim. Paralar benim. İlk ben gideceğim dur. Dur lan. O kadar çalıştım vallahi vururum. Oğlum ilk ben gideceğim. İlk benim lan o paralar. Döverim hepinizi ha. Levye ile vururum kafanıza. Aha koş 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 koş. Lan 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 topla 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 topla. Topla topla. Arkadaşlık yok artık. Buradan sonra arkadaşlık yok. <laughs> Gördüğün her şeyi topla. Lobiye mi döndü ya? O kadar uğraştık, bir paralarımızı toplayalım bari. Aa kek de varmış. Keki de alalım. Bir de kek yiyelim abi. Mis gibi. Oh başka para kaldı mı? Hay arkadaş ya. Paralar bitmiş. Oyun güzelmiş ya. Aa burada da kasa varmış. Dur oğlum dur. Oyunu boş ver dur. Şunları da topla. Heh. Yukarıda var mı kasa? Yok. Oyun güzelmiş ya. Vallahi tatlı olmuş. Karakterler falan. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Boz kardeşim seni ekrana nasıl sığdıracağım bilmiyorum ama şöyle bakarsak belki olabilir. Heh şöyle. <laughs> Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devamını istiyorsanız yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Oh, dur nasıl kapanış yaptım. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. İyi olun. İyi olun. İyi olun. Hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz. <laughs> Ha, bu arada yayınlara gelmeyi unutmazsanız mutlu olurum ha. Bak vallahi beni mutlu edersiniz.